Pazar yapılacağı belli değil ki daha etkinlik. Projesi yok, bir şey yok dediğin gibi. Süreci belli değil, ihalesi belli değil. Yani başkanlar hiçbiri ilgilenmiyor bizden.
Biz şu anda sokak pazarında çok mağdur durumdayız. Belediye arıyoruz, pek ilgilenen olmuyor. Yani sıkıntı çok büyük.
6-7 aydır hiçbir şey yapılmadı. Bir an önce yapılsın, bir an önce esnafın çilesi bitsin, esnaf yerine geçsin istiyoruz biz.
Bu şekilde hiçbir şeye benzemiyor. Yine aynı şekilde modern, altı otopark, üstü halkın kullanabileceği bir pazar yeri. Bir şey söylenmedi. Şu anda zemin çalışması var diye etrafını kapattılar zaten. Ne ilgilenen var ne bakan var.
Yıkılan pazar yeri bize bu senenin Mayıs ayında bize bu pazar yerinin sağlıksız olduğunu, pazar yerinin çürük bina olduğunu beyan ederek Büyükşehir Belediyesi tarafından tahliye işlemi gerçekleştirdiler. Buranın 15 ay gibi kısa bir sürede tekrardan eski pazar yeri olarak, yani eskiden nasılsa o şekilde yapılıp teslim edileceğini beyan ederek bizleri iş yerlerimizden tahliye ettiler. Yer bulanlar dükkan açabildi, bulamayanlar seyyarda, sokakta bir şekilde yaşamını sürdürüyorlar. Bu konuyla alakalı Büyükşehir Belediyesi'nden bir tane yetkiliden bir şey duymadık. Bizlerin mağduriyetini giderilmesini istiyoruz. Burası Büyükşehir Belediyesi'nden çıktıysa valilik kanalıyla burayı yapsın. Esnafın bir an önce rahata kavuşmasını sağlasın. Ciddi bir şekilde mağdur olduk. Bir an önce esnafımızın mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz.
Pazar yapılacağı belli değil ki daha etkinlik. Projesi yok, bir şey yok dediğin gibi. Süreci belli değil, ihalesi belli değil. Hiç ne kimse bizle ilgileniyor, hiç kimse alakadar olmuyor bizden. Gelen giden bile yok buraya. Buranın dediği gibi zabıtası da yok, başka hiçbir şey yok şu anda buranın dediği gibi. Hiç kimse ilgilenmiyor bizden. Sıkıntılı durumda yani. Ama yarın gelecekler bekliyor. Seçim zamanı gelecekler. Hepsinde görüşeceğiz burada yani. Bekliyoruz hepsini tek tek.
Biz şu anda sokak pazarında çok mağdur durumdayız. Büyükşehir Belediye'miz altına otopark, üzerine güzel bir modern pazar yeri, onun üzerinde iş yeri yapacağını diye bize duyuruldu. Belediye arıyoruz, pek ilgilenen olmuyor. Yani sıkıntı çok büyük.
Pazar hakkında ne düşünüyoruz? Bir an önce pazarımız yapılsın, onu istiyoruz yani biz. Biz şimdi oradan çıktık. Yani dediler ki bir an önce başlayacağız, yapacağız, edeceğiz. Ama gel gelelim ki bir türlü açılamadı. Otopark gibi bir şeyler olacaktı, olmadı. Ondan sonra tekrar dedi ihaleler olacak. 6-7 aydır hiçbir şey yapılmadı. Bir an önce yapılsın, bir an önce esnafın çilesi bitsin. Esnaf yerine geçsin istiyoruz biz. Belediyemiz bir an önce yapsın, esnafın bu çilesi bitsin. Onu diyorum biz yani. Esnaf mağdur burada çünkü kış geldi artık, havalar da soğuyor günden güne. Evet. Arkadaşlarımız dükkan tuttu, kiraları falan çok yüksek. Mağdur olan çok, borçlu olan çok. Bir an önce yapılsın arkadaş.